Efendim.
Şimdi biz ne yapacağız seninle?
Sayı.
Sayı mı yazı mı yazacağız?
Ay, yazı.
Yazı yazacağız. Peki burada keçeden harflerimiz mi var?
Evet.
Hmm, kim yaptı bunları?
Sen.
Mutlu musun?
Evet.
Hadi bakalım bana el yaz.
E.
Yazabilecek misin? El.
U.
El.
L. L.
El yaz bana. Hadi bakalım. El yaz. Oraya ne yazdın sen?
L.
Oku bakayım bir.
U. L.
El mi orası?
U. E. L.
Neymiş?
L.
Evet, düzelt. Böyle mi yazıyorsun deftere? <laughs> Hayır. Evet. E de böyle havada durmuyor değil mi? Biraz aşağı indir. Çizgide yazmış gibi. Heh.
Yürümek adım
Evet. Şimdi. Ne oldu orası?
El.
El. Peki bana şimdi ele yaz.
Ele.
Ele.
M.
adım,
M.
yürümek,
Peki E öyle havada mı duruyor?
often, often,
<laughs> Ele oldu mu kızım?
şurada yazacaksın.
Evet.
Peki şimdi bana elle yaz.
Elle.
O nerede?
Yazabilir misin?
Biraz aklım karışır.
Elle.
E.
El.
E var.
El. Le.
E, şuraya yazayım.
Yaz bakayım, baştan yaz. Hepsini boz, baştan yaz.
E.
Elle.
I. I var.
Evet. Elle. Le.
E var.
O ele oluyor. Peki ne koyacaksın şimdi tekrar?
E. L.
Elle.
I. L. I.
Heh.
L.
Heh. Şimdi elle. Yerleştir tam yerine. Çizgiye koymuş gibi. Hı. Ne oldu?
Sık sık, çoğu kez.
L.
Neymiş?
L.
Often.
Elle.
Sık sık, çoğu
Peki el ele yazabiliyor musun?
Hmm, biraz aklım karışır onda.
Biraz aklın mı karışır onda? Neden?
Hmm, çünkü biraz ona alışmadım.
Bir dene istersen.
Ne koyacağım ki bilmiyorum.
sık sık, çoğu kez.
Önce el yaz.
Ne?
El, sonra ele.
Difficult ne?
Onları boz bir. Evet.
Difficult.
E mi?
El yaz önce.
El.
El yaz. El, ele.
E.
Hadi bakalım. El, el yazdın mı el? Şimdi ele yazacaksın.
Ele.
El yazdıktan sonra boşluk bırak biraz. Ele yaz.
Buldun mu zaten?
Hmm,
Ben buldum da sen bul.
Ne koyacaktım?
Peki hepsini boz bir.
Ben biliyorum zaten.
Hepsini boz bir. Tamam mı? Şimdi el yaz dedim önce. Sonra devamına ele yaz dedim.
Şöyle yazayım.
Eli bir yaz. El. Ee, peki ı'nın tır, e, tırnağı öyle orada mı oluyor? Koyduğun tırnağa bak. I.
Hı.
<laughs> Evet. El. Şimdi ele yazacaksın. Biraz uzağa.
Güçlük,
Biraz uzağa.
Güçlük, zorluk.
Yaz.
güç, zor, çetin.
Ele nasıl yazıyordun ele?
E. E var.
Sonra
Düzgün.
Bu var.
I var. Sonra bir daha.
E.
Ama senin başka E'n var mı?
Hayır.
Aa, o zaman el ele yazamayacağız. O zaman sana bir E daha yapmam lazım.
Evet. Ama burada kart var.
Evet, yapalım o zaman. Tamam, yapalım o zaman. Üçüncü bir E lazım bize, değil mi?
Evet. Bir tane daha.
Tamam.
İki.
Tamam, çalışalım bakalım.